Gucci Prada. Gang gang. Gang gang. Ah. Sokaklar boştu, parkta anılar. Çok şey gördüm 16 yaşımda. Koşuyorum mahalleye kardeşlerimin yanına. Ayakkabılarım pahalı ama genelde bağcıksız. Cebimde hiç para yok, hepsi gidiyor karıya. Evi ısıtıyor soba. Sıcak ev ve sıcak para. Sizin kazandığının parayı kazanıyorum 2 katını bir şarkıda. Güveniyorum mahalleyi koruyan çocuklara. Aşkım sana zaman ayıramam ama istersen alabilirim Pandora. Çok yorgunum yapmaktayım para. Almalıyım pahalı araba ya da yeni bir tabanca. Hissedebilirsin kelebeği karnında. Seviyorum seni hayatım ama yok para dışında bir bekledim yok. Bu mücadele para için. Hırs boyadı gözlerimi, göremiyorum önümü. Attığım 3 kurşun. Giden gençlik ve göz altlarım. Almıyorum alkol ya da smoke. Elhamdülillah yapıyorum helal para. Annemi getirmiyorum karakola. Gang gang. Ah. Ah. Sokaklar boştu, parkta anılar. Çok şey gördüm 16 yaşımda. Koşuyorum mahalleye kardeşlerimin yanına. Ayakkabılarım pahalı ama genelde bağcıksız. Cebimde hiç para yok, hepsi gidiyor karıya. Evi ısıtıyor soba. Sıcak ev ve sıcak para. Sizin kazandığının parayı kazanıyorum 2 katını bir şarkıda. Gang. Gang gang. Gang gang. Ah, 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 ah. Güveniyorum mahalleyi koruyan çocuklara. Aşkım sana zaman ayıramam ama istersen alabilirim Pandora. Çok yorgunum yapmaktayım para. Almalıyım pahalı araba ya da yeni bir tabanca. Hissedebilirsin kelebeği karnında. Seviyorum seni hayatım ama yok para dışında bir bekledim yok. Bu mücadele para için. Hırs boyadı gözlerimi, göremiyorum önümü. Attığım 3 kurşun. Giden gençlik ve göz altlarım. Almıyorum alkol ya da smoke. Elhamdülillah yapıyorum helal para. Annemi getirmiyorum karakola. Ama para dışında bir bekledim yok. Bu mücadele para için. Hırs boyadı gözlerimi, göremiyorum önümü. Attığım 3 kurşun. Giden gençlik ve göz altlarım. Almıyorum alkol ya da smoke. Elhamdülillah yapıyorum helal para. Annemi getirmiyorum karakola. Ya, ya.
Gang gang. Gang gang. Gang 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 gang. Hırs boyadı gözlerimi. Göremiyorum önümü. Attığım 3 kurşun. Giden gençlik ve göz altlarım. Almıyorum alkol ya da smoke. Elhamdülillah yapıyorum helal para. Annemi getirmiyorum karakola. Ah. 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 Gang gang.